Arkadaşlar merhaba. İyi bir multivitamin desteği için olmazsa olmaz antioksidanlar 4. video. Sizlere selenyumdan bahsedeceğim. Bu eser mineral bağışıklık sistemimiz için oldukça önemlidir. Ayrıca eğer eksikse vücudumuzda halsizlik, yorgunluk, kaslarda zayıflık, kas zafiyeti, yine deride, saçlarda ve özellikle tırnaklarımızda böyle beyazlaşmalar görebiliyoruz. O yüzden bunu her gün ya takviye olarak ya da beslenmemizi düzelterek almamız gerekiyor. Peki ne yiyelim, ne içelim, nasıl alalım? Selenyumu özellikle 14 yaş ve üzerinde ortalama 50 ila 55 mikrogram kadar almanızı öneriyoruz. Onun dışında eğer emziren hamile bir hanımsanız o zaman da bu değerler biraz yükselecek. 71 ila 100 mikrogram arasında almanız gerekiyor. Eğer tiroid hastalığınız varsa 200 mikrograma kadar öneriyoruz. Ben şu şekilde yapıyorum. Özellikle tiroid antikorlarınıza bakıyorum. Onların değerlerine göre 400 mikrograma kadar çıktığımda oluyor. Peki ne yiyelim ne içelim? Özellikle koyu yeşil yapraklı sebzelerden ıspanak, brokoli, karalahanayı önereceğim. Onun dışında tabii ki etimizi, sütümüzü, balığımızı mutlaka yiyeceğiz, içeceğiz. Ve Brezilya cevizi diyeceğim size. Normal bir cevizde ortalama işte 68 ila 91 mikrogram arasında bulunabiliyor. Tabii hani bu o cevizin büyüklüğüne, işte yetiştiği yere göre de değişebiliyor. Yani ortalama günde bir ya da iki tane Brezilya cevizi yediğinizde ihtiyacınız olan selenyum miktarını karşılamış oluyorsunuz diyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.